Arkadaşlar millet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans bayağıdır videosu gelmiyor. Ben video çekmeden biraz kendimi geliştirdim böyle. Barbarlar var. Okçu aldım. Dev, goblin. Duvar yıkıcı, balon. Onları aldım. Ve köyümü de düzenledim. Ve buradaki yeri de açtım arkadaşlar. Burayı da güçlendirdim böyle. Hatta biraz daha altınımız olursa burayı güçlendireceğim. Bir maça girelim bari burada. Şuradan iki tane attım. Bakalım kazanabilecek miyiz? 4 tanesini atmadım. Sonra atacağım. Arkadaşlar %39'unu yok ettik. Bakalım kazandık mı? Kaybettik. Aynı ama o biraz daha sürede olduğu için, daha hızlı geldiği için o kazandı. Olsun. Hemen buradan bunları 4 tane buradan atacağım. Bir tane şuraya atayım. Bir de sonra hepsini buraya atayım. %28'ini yok ettik. Fazla olur mu? 34 yaptık. İyi. Rakip saldırıyor diyor hala. Bakalım.
Herhalde kazandı. Bilmiyorum ama. Neyse biz hemen burada altınımızı toplayalım. Kendi köyümüze bir geçelim. Buradan zaten hepsini tamamlamıştım arkadaşlar. Şurada araba var. Oradan şu anlık almayacağım iksir veya altın. Savaşa girelim. Nereye gitsek? Eşleşme bul dedik arkadaşlar. Başka bir yer bulalım. Başka. Burayı yenebilir miyiz? Bakayım. Deneyelim mi arkadaşlar sizce? Çünkü yüksekte öldürecek bir şey yok gibi gözüküyor. Ben deneyeceğim. Yüksekten gidenleri bence şöyle. Şuradan hemen böyle attım arkadaşlar. Şuradan duvar yıkıcıları gönderiyorum. Evet aldık. Çok iyi. Balonlar hızlıca bitirir. İlk önce şuradan biraz bu okçular hasar versin. Okçuları öldürdü. Şuradan da atayım. Bir tane balonum gitti. Herhalde geri kalanları göndermeye gerek yok. Ama goblinleri yine de bir atayım. Altınları çok hızlı kasıyorlar. Arkadaşlar balonlar bildiğin tek atıyor gibi bir şey yani. Şu an fullledik mi bizim depoyu? Büyüyü fulllemedik. Fullledik büyüyü. Bir tane barbar atalım şöyle. Arkadaşlar şu an yendik. Çünkü başka hava savunması olsaydı kesinlikle ama kesinlikle dalmayacaktım arkadaşlar. Dalmayacaktım. Dine yani şehrine sataşmayacaktım. Nedenini soracaksanız arkadaşlar nedeni çünkü hava vurucuları çok fazla balonlara hasar veriyor arkadaşlar. Bayağı bir ödül kazandık.
Kaç tane karakterimiz depoda kaldı? Hatta buraya hazine de gelmiş 200 bin 200 bin. Depoya ne kadar geldi? Ganimet arabasına gelmedi. Şu an hepsini fullledik. Aynen öyle. Şu an yükseltilebilecek mi bir şey yok ihtiyaç. Dükkandan bakalım ne alabiliriz. Şunu almıyoruz. Alamıyoruz daha doğrusu. Şu anda gerek yok hiçbir şeye. Ay. Yenmiş mi? Evet yenmiş. Buradan bakalım ne alabiliriz. Herhalde alacağımız bir şey yoktur. Aynen öyle. Yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Belki bunu yükseltebiliriz. Ne kadar sürer? 5 dakika. Hemen yükseltiyoruz. Arkadaşlar uzun sürmesin. Ben 4 elması verdim. Arkadaşlar hatta size böyle arkadaşlar ilk önce bütün böyle korumalarımızı buraya dizmemiz lazım. Arkadaşlar köyümüzü nasıl koruruz onu söyleyeceğim. İlk önce bütün korumalarımızı neredeyse bu korumaları buraya dizelim. Dizdik mi? Çünkü bunu belediye binasını korumamız lazım. Balonları varsa hava savunmasını buraya koyun arkadaşlar. Bütün kışlaları yana böyle dizin. Böyle arkadaşlar bunları, iksirleri, altın madenini, iksir madenlerini yan yana dizin. Bunları da inşaat kulübelerine yan yana koyun. Ve altın depolarını böyle birlikte yan yana dizin arkadaşlar. Bu arada klan kalesini belediye binasının yanına koymayı da unutmayın. İlla burada bu altın deposu, iksir deposunu koruyan birisi olsun arkadaşlar. Hatta daha doğrusu bunu iki tane böyle koyabilirsiniz. Çünkü bunlar çok önemli. En önemli şeyler bunlardır arkadaşlar. Daha doğrusu burada boşluk verilir. En önemli şeyler depodur arkadaşlar. Altın depolar, iksir depoları. Çünkü bütün altınlarımız ve iksirlerimiz orada korunuyor arkadaşlar. O yüzden okçu falan oraya dizin. Ama yine de madenleri de koruyan birisi olsun. O yüzden bir tane okçu kulesini de buraya koyun arkadaşlar. Anlattığım gibi böyle bir benim kupalarımdasanız böyle eşyalarınız varsa böyle koyun arkadaşlar. Hatta ben birkaç tane duvarıma böyle taş yapmak istiyorum.
Arkadaşlar birkaç tane duvarımı taş yaptım. Bir tane daha yapayım. İyi bence. Şurada da yedekte olanlar var. Altınımız azıcık azaldı. Şuradan biraz altın alabiliriz. Evet arkadaşlar, anlattığım gibi köyünüzü böyle koruyabilirsiniz. Şu an benim bir sürü barbarım var. 20 tane var. Okçu yok. Okçu koyacağım arkadaşlar biraz. Genellikle okçu önemlidir. Ama en çok balon arkadaşlar. Balondan 5 tane koyun yetiyor. Dev var zaten. Duvar yıkıcılardan 5 tane de yeter. Bunları böyle yerine değiştirelim. Şuradan biraz buraya da iksirimizi fullleyelim. Arkadaşlar buradan ganimet arabası gitti. Yeterince her şeyimizi fullledik. Hatta iksirimiz biraz hazinemiz kaldı ama yarısını aldık. Daha doğrusu çeyreğini. Çok az aldık işte. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Sonra görüşürüz ve bay bay.